Do you remember all of the memories? Do you remember, remember all? You didn't think I'd be here waiting up all night, uh, uh, all night. Up all night, uh, uh, all night. Up all night, uh, uh, all night.
Gerçekten iki tane dünya var burada. Gece Amsterdam çok başka ve gündüz yine Amsterdam çok başka. Yani gece tabii her yerde kırmızı ışık olduğu için net bir şekilde anlaşılıyordu ama şimdi dışarıdaki panjurları kapattıkları için şu an orada değilmiş gibi hissettim ama aslında oradayım, yani önünden geçiyorum. Dünkü caddenin aynısında yürüyorum. Bu arada Amsterdam'daki asıl macera için bir önceki videoya göz atabilirsiniz. Biz şimdilik buradaki son yemeğimizi yiyip Köln'e geçeceğiz. Şimdi bir restorana geldim. Japon restoranına. Yemek yiyeceğim. Burada day menü vardı dokuz euroya, onu söyledim. Yanında böyle Yasemin çayı da veriyorlar. Çayım da geldi. Şimdi yemeğimi bekliyorum. Kadın biraz gergin ama. Turist sevmiyor belli.
Ladies, chicken noodle.
Grazie. Thank you so much. Bu soya sosu herhalde. Kadın biraz yakmış yemeğimi. Yanık kokuyor. Hmm. Acı sos. Yemekler yendi, karınlar doydu. Şimdi bunun üzerine güzel bir tatlı olmazsa olmaz. Amsterdam'da inanılmaz fazla şekerleme dükkanı var ve inanılmaz büyükler. Ve aklınıza gelemeyecek ürünler var burada. Bayağı ilginç jelibonlar gördüm. Belki jelibon alırım kendime. Bir de çikolata kısmına gideceğim. Bir de çikolata alırım belki. Köln'e giderken kullanacağımız tren Amsterdam Merkez Tren İstasyonu'ndan kalkacak. Günde yaklaşık iki yüz elli bin yolcuya ev sahipliği yapan bu istasyon Hollanda'nın en büyük tren istasyonu. Şunu aldım. iki euro civarındaydı. Bu da iki seksendi. Ananas, yeşil elma, ıspanak, salatalık ve kivi. Normalde insanlar bunları detoks için içiyorlar ama ben yanına waffle aldım. Nötrlüyorum.
Güzel.
Sen ona bakma, yalan söylüyor.
Şimdi birazcık jelibonları göstereyim. Benim favorim bu. Bu böyle karamelli ama içinde cookie var. Bir de bunun çikolatası var. Bu da çok güzel. Bir de böyle pembe bir şey aldım ama bunu hiç yemedim. İlk defa yiyorum. Böyle dışı da içi de pembe bir şey. Bakmak ister misin sana? Calpol'e benziyor. Çocuk şurubu Calpol'e. Böyle bir şey var. Onun kırmızısı, içi beyazlı. Bakalım. İçindeki sakıza benziyor desem benzemiyor da.
I love who's looking back at me in the mirror. See my reflection doing that thing. I'm feeling everything become so much clearer. So you know I'm coming out with a bang. I'm feeling myself, dancing to my own groove. I'm feeling myself.
Trenden indiğimiz gibi hemen kendimizi Kölner Dom'da, yani Dom Katedrali'nde bulduk. Burası hemen tren istasyonunun karşısında. Eğer Köln'e gelmek için havaalanı değil de tren istasyonu kullanacaksanız karşınızda koskocaman bir katedral görebiliyorsunuz. Zaten burası Kuzey Avrupa'nın en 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 büyük ibadethanesi. Avrupa'nın da en büyük üçüncü kilisesi. Fark ettiyseniz dışının bir bölümü siyah, bir bölümü beyaz. Bunun sebebi de özellikle İkinci Dünya Savaşı zamanındaki hava kirliliği. Havada çok ciddi bir şekilde barut yoğunluğu olduğu için ve asit yağmurları yağdığı için katedralin rengi yavaş yavaş kararmaya başlıyor ve savaştan sonra restorasyona alıyorlar. Ama verilen tahmini en iyi sene iki bin elli katedralin tekrardan bembeyaz haline dönebilmesi için gördüğünüz gibi belli yerlerinde restorasyon çalışması var. Bölüm bölüm kazımışlar üstündeki siyahlığı. Yine de yani gotik bir tarzda olduğu için siyah olması bence çok havalı. Yani beyaz mı siyah mı bilemedim. Şimdi içeriye gidiyoruz. Bu koskocaman yüz elli yedi metrelik katedralin içini gezeceğiz. Camilerde olduğu gibi kiliselerde de belli bir kıyafet kuralı ve giyinme adabı var. Kadınlar da erkekler de kısa şortlarla veya çok açık kıyafetlerle kiliseye giremiyor. Bu sebeple eğer bu tarz ibadethaneleri ziyaret edecekseniz yanınızda uzun bir kıyafet götürmenizi tavsiye ederim. Kiliselerde yapılan ibadetlerde mum yakmanın çok ayrı bir yeri var. Bu mum tablalarında yanan ana ve büyük mum Mesih'i temsil ederken o mumla yakılan diğer küçük mumlar da dua eden insanları temsil ediyor. Bütün küçük mumlar büyük mumun alevi ve ışığıyla yanıyor. Bu Mesih'in diğer dua eden insanları aydınlatmasının sembolik bir göstergesi. Eğer bir kiliseye yolunuz düşerse ve mum yakmak isterseniz girişte bulunan mum kutularından mum alabilirsiniz. Ama genelde alınan mumların karşılığında kilisenin giderlerine katkı sağlamak için küçük bir miktar bağış yapılıyor. Ne kadar yapacağınız da tamamen size kalmış. Dışındaki şeylerden bir tanesi.
Kopmuş. Ne kadar büyük olduğunu siz düşünün. Dur şuraya koyayım. Ne oldu abi? Kıyamet kopuyor şu an. Hava inanılmaz bozdu bir anda. Full esiyor ama burayı da size göstermek istiyorum. Çünkü burası Avrupa'nın demiryolu trafiğinin en yoğun olduğu köprü. Biz de gelirken bu köprüyü kullandık. bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar savaşta hiçbir bombardımandan etkilenmiyor. Bir sürü hava bombardımanı yapılıyor ama bir türlü yıkılmıyor. En sonunda Alman askerleri burayı bin dokuz yüz kırk beşte havaya uçuruyorlar. Daha sonra tekrar yapılıyor falan. Şimdi çok ciddi bir şekilde yaya ve demiryolu trafiğine ev sahipliği yapıyor. Aynı zamanda bir de sevgililere, aşıklara ev sahipliği yapıyor. Buradaki inanca göre eğer siz hayat arkadaşınızla beraber buraya gelip bu kilitlerden kilitleyip devam ediyorsanız aşkınız ölümsüz oluyormuş. O yüzden gördüğünüz gibi bütün köprü boyunca kilitler <laughs> var. Uçacağım ben herhalde. Burada Küçükistanbul diye bir yer var. Türklerin yoğunlukta olduğu bir mahalle. Türklerin Türk dükkanlarının, restoranlarının, mağazalarının. Oraya gidip yemek yiyeceğiz. Burada Türk nüfusunun aşırı fazla olduğunu bir kanıtı da bankomatlarda Türkçe dilinin de seçenekler arasında olması. Mesela bu ana merkez istasyonunda bir bilet otomatı ve buradan bilet almak istiyorsanız direkt Türkçe eklentiyle beraber Türkçe bir şekilde biletinizi alabilirsiniz. Kolpstrasse.
Straße, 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 Straße.
Kolpstrasse. <laughs> Yer miyiz kebap?
Yeriz yeriz. Beyti.
Beyti mi?
Beyti, beyti yemek istiyorum, beyti.
Canım çiğ köfte çekiyor.
Şu anda lahmacun da, fındık lahmacunları da vardı eskiden. Türkiye'den çok farklı değil mi?
Ya tadı da farklı, içi de farklı. Her şeyi koydu yani.
İçi malzemesi
Salatalık turşusu, acı turşu, yeşil soğan, turp, nane, maydanoz.
Ben.
Havuçla koyalım mı dedi, koymayın dedim. Çiğ köftenin normal fiyatı altı euro burada. Ama X large yerseniz yedi buçuk euro oluyor. Bir de şeyler de var. Mesela çiğ köfte dürümü sadece böyle sebzeyle, yeşillikle falan değil de falafelle ya da humusla falan da yiyebiliyorsunuz. Böyle mix wrap'leri var. bir kilo çiğ köfte üç euro. iki kutu yeşillik, dört kutu acılı sosla yirmi beş euroymuş toplam.
Eğer dört tane kuru baklava alıyorsanız beş euro. Şöbiyet alırsanız üç dilim, o da beş euro. Bir porsiyon kadayıf, o da beş euro. Dondurmalı baklava yedi buçukmuş.
Bir baklavayla künefe mi yapsak varsa?
Baklava ve künefe. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler abi. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor.
Hmm. Baklava çok güzel. Bence künefe on üzerinden beş.
Aynen. Tam şey olmamış yani. Güzel. Bildiğimiz gibi peynir kızarıyor ya böyle şeyde. O olmamış.
Yani yolda Konya etli ekmekçi görüyoruz, canımız pide çekiyor. Baklavacı görüyoruz, canımız <laughs> baklava çekiyor. Çiğ köfteci görüyoruz, çiğ köfteci çekiyor. Saçımızı falan da mı kestirsek gelmişken?
Uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. Uyan Ali uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.
Ellerinize sağlık.
Nilüfer Uğur, tamam.
Evet. Ya.
İnternet yok ama.
Olsun.
Yallah, es war wieder wie immer wunderbar mit dir, Muhammed Ali.
Tamam. Şu öyle.
Aynen bu sondaki.
Tamam. Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Hoşça kal. Evet, artık yavaş yavaş evimize, köyümüze dönmeye başlıyoruz. Çünkü yağmur yağıyor ve hava inanılmaz soğudu. Yani bir on beş derece falan oldu. İlk önce tramvaya bineceğiz. Tramvaydan merkez tren istasyonuna gideceğiz. Oradan da Bonn'a trene bineceğiz. Sonra da evdeyiz.